Alışveriş yaparken markaların gizli stratejilerini biliyor musunuz? İşte mağazalarda fark etmeden size daha fazla harcama yaptıran yöntemlerin devamı.
Mağazalarda kullandıkları spot ışıklar genelde en pahalı ürüne yönlendirilir. Ürün yerleşimi ve fiyat hileleri nelerdir? Göz hizasında koydukları ürünler genelde en pahalı ürünlerdir. En alttakilerse en ucuzlarıdır. Kasaya koydukları ürünler toka, ruj, çorap gibi onlar anlık satın alma stratejisine girer. Trend ürünleri mankenlerin üstünde girişte görebilirsiniz. Fotoğraf çekilsin, sosyal medyada paylaşılsın diye yerleştirilir. Fiyat hileleri ise bin T L değil dokuz yüz doksan dokuz olduğunda insana daha ucuz gelir. Peki o indirimler sahte mi? Ürün indirime girmeden fiyat yükselir, ondan sonra indirime girer. Çoğu outlet eski sezondaki ürünleri satmazlar. Daha ucuz malzemeyle yapılmış ürünleri satarlar. Gizli koleksiyonlar ve V I P satışlar nelerdir? Sadık müşterilere özel ürünler ve özel fiyatlar sunulur. Bir dahaki sefere mağazaya girdiğinde bu oyunun farkında ol. Çünkü bazen sen alışveriş yapmıyorsun, onlar seni yönlendiriyor. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen abone olmayı unutmayın.